Açıklanan kar rakamları video serimize hoş geldiniz. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Tofaş fabrikalarını ve Oyak Çimento'yu anlatacağım. Tofaş Fabrika iki bin yirmi beş yılının üçüncü çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı ve sonuçlar beklentilerin altında gerçekleşmiş oldu. Şirket bu çeyrekte bir nokta yirmi bir milyar T L net kar elde etti. Bu rakama bakacak olduğumuzda bizim tahminimizin yaklaşık yüzde yirmi beş altında gerçekleştiğini görüyoruz. Ancak geçen yılın aynı dönemine göre neredeyse üç katlık bir artış anlamında taşıyor. Bu yıllık artışın temel nedenine baktığımızda tabii Stellantis Türkiye operasyonlarının artık tüm çeyreğe tam katkı sağlamış olduğunu da gördük. Satış gelirleri tarafında tablo daha dengeli. Tofaş seksen yedi nokta iki milyar T L net satış geliri de açıkladı. Bu da piyasa beklentileriyle uyumlu bir sonuç. Yıllık bazda satışlara baktığımızda da üç kattan fazla arttığını görüyoruz. Özellikle yurt içi satışlarda yüzde yüz doksanlık hacim artışı dikkat çekiyor burada. Stellantis Türkiye'nin tüm çeyrek dahil edildiğinde yurt içi satış gelirleri yetmiş yedi nokta dört milyar T L'ye de ulaştı. Böylece Tofaş'ın yurt içi hafif araç pazar payı da yüzde yirmi altı nokta dörde çıkmış oldu. Yani yıllık bazda on dört puanlık bir artış anlamında taşıyor. Ancak Stellantis hariç tutulduğunda da Tofaş'ın kendi markalarındaki pazar payı yüzde dokuz nokta üçe gerileyerek üç puan düşmüş durumda. İhracat tarafına da bakalım. Orada da artış var ama sınırlı gözüküyor. Yeni hafif ticari araç K sıfır modelinin katkısıyla ihracat gelirleri dört kattan fazla artarak yedi nokta dokuz milyar T L'ye de çıktı. Ancak toplam üretim hacmi özellikle Fiorino üretiminin sona ermesi ve Egea modelinin de eskimesi nedeniyle yüzde yirmi dört düşmüş durumda, seksen dokuz bin araca geriledi. Kapasite kullanım oranı da yılın ilk dokuz ayında yaklaşık olarak baktığımızda yüzde otuz seviyesinde kaldığını görüyoruz. Karlılık tarafına da geçelim. Orada tablo biraz zayıf. Brüt kar marjı iç pazardaki yoğun rekabet ve tabii ki de düşük kapasite kullanımının etkisiyle yüzde dört nokta dokuza gerilemiş durumda. Yani geçen yılın aynı dönemine göre bakacak olursak da bir nokta dört puanlık bir düşüş söz konusu burada. FAVÖK'te üçüncü çeyrekte iki nokta sıfır beş milyar T L olmuş. Bu rakam beklentilerin yüzde yirmi sekiz altında ama geçen yıla göre de yüzde iki yüz onluk bir artış anlamında taşıyor. Yani operasyonel olarak ciddi bir toparlanma var. Fakat maliyet baskısı marjları sınırlamış durumda. FAVÖK marjı da yüzde iki nokta dörtün, e, altında kalırken V Ö K marjı da yüzde ikiye gerilemiş oldu. Finansal yapıya bakacak olursak da borçlulukta belirgin bir artış da görüyoruz. Tofaş'ın net borcu iki bin yirmi dört sonunda on nokta iki milyar T L iken Stellantis Türkiye'nin satın alımı ve temettü ödemesi ve yatırım harcamaları sonrasında on dokuz nokta altı milyar T L'ye yükselmiş.
Buna karşın ise serbest nakit akışına baktığımızda burada bir toparlanma var. Eksi iki nokta dokuz milyar T L'den artı iki nokta sekiz milyar T L'ye dönmüş durumda. Yani operasyonel anlamda nakit üretimi yeniden güç kazanmış diyebiliyoruz. Şirket ayrıca iki bin yirmi beş hedeflerini de güncellemiş oldu. Yurt içi pazar beklentisini bir nokta bir ila bir nokta iki milyon araçtan bir nokta üç ila bir nokta dört milyon araca çıkarmış oldu. Aynı şekilde yurt içi perakende satış hedefi de üç yüz elli ila üç yüz yetmiş bin araca yükseldi. Ancak ihracat tarafında beklentilerde aşağı yönlü bir revizyon var. Yeni hedef elli ila altmış bin araç, üretim hacmi ise yüz otuz ila yüz elli bin araca indirilmiş durumda. Yatırım harcaması tahminine baktığımızda da yüz elli milyon eurodan iki yüz milyon euroya yükseldiğini görüyoruz. Uzun vadede yani iki bin yirmi sekiz içinde yüzde beş ila yüzde yedi bandındaki hedef korundu. Ama kısa vadede karlılık baskısı sürecek gibi duruyor. Genel olarak yorumladığımızda Tofaş güçlü satış hacimlerine rağmen beklentilerin altında operasyonel karlılık açıkladı. Yurt içi pazarda da Stellantis entegrasyonu sayesinde büyüme devam etmiş olsa da zayıf marjlar, yüksek maliyetler ve düşen üretim hacmi karlılığı sınırlıyor. Ayrıca iki bin yirmi beş yılı için açıklanan daha düşük V Ö K marj beklentisi nedeniyle de bizler negatif olarak yorumluyoruz. Diğer bir şirketimiz olan Oyak Çimento'ya geçecek olursak yılın üçüncü çeyreğinde gerçekten güçlü bir performans sergiledi ve hem bizim hem de piyasa beklentilerini aştı. Satış gelirlerine baktığımızda on beş nokta dört milyar T L olarak kaydedildiğini gördük. Bu rakam bizim tahminimiz olan on beş nokta iki milyar T L ve piyasa beklentisi olan da on beş nokta üç milyar T L'nin üzerinde gerçekleşmiş oldu. Gelir tarafındaki bu güçlü aslında performansın arkasında hem mevsimsel olarak artan inşaat maliyetleri hem de hacim bazlı toparlanmaları gördük. Yurt içi pazarda talep toplanırken ihracat hacimleri de yılın ilk dokuz ayında yüzde yirmi birlik bir artış kaydetmiş oldu. Yani hem iç hem de dış pazarda güçlü bir hacim hikayesi de var. Ancak fiyat artışlarının enflasyonun gerisinde kalmasıyla reel büyüme sınırlı kalmış oldu. Tabii bu da şirketin hacimle büyüdüğünü ama fiyatla büyüyemediğini bizlere gösteriyor. Böyle bir çeyrek geçirdiği anlamına da geliyor. Karlılık tarafına da bakalım. Burada tablo daha da iyi. Şirketin FAVÖK'ü dört nokta yedi milyar T L'ye ulaştı. Bu hem bizim hem de piyasa beklentilerinin üzerinde gerçekleşti. Yıllık bazda yüzde altılık bir düşüş olmasına rağmen açıkçası ikinci çeyreğe göre yüzde elli yedilik güçlü bir artış dikkat çekiyor burada. Yani Oyak Çimento operasyonel anlamda ciddi bir toparlanma da göstermiş durumda.
FAVÖK marjına da bakalım, çeyreksel bazda sekiz puanlık bir artış kaydetmiş. yüzde otuz nokta altıya yükseldi. Tabii bu iyileşmede hem enerji maliyetlerindeki normalleşme hem de hacim bazlı operasyonel kaldıraç etkili olmuş. Ancak yıllık bazda hala fiyatlama gücündeki sınırlılık nedeniyle marjlar bir miktar daralmış durumda. Net kâra da bakalım, burada da bir tahminleri aştığını görüyoruz. Oyak Çimento üçüncü çeyrekte üç nokta dört milyar T L net kar açıkladı. Bu hem bizim tahminimiz olan yüzde on üçün üzerinde hem de piyasa beklentisi olan yüzde onun üzerinde gerçekleşti. Net kârda yıllık bazda yüzde yirmi iki, çeyreksel bazda ise yüzde yirmi üç artış gösterdi. Tabii bu güçlü artışta daha düşük vergi giderleri, azalan parasal kayıplar ve yatırım gelirlerindeki de artışın belirleyici olduğunu da söylemek isterim. Net kâr marjı da yüzde yirmi ikiye yükselerek hem yıllık hem de çeyreklik bazda iyileşme göstermiş durumda. Finansal yapıya baktığımızda orada da çok sağlam durduğunu görüyoruz. Şirketin net nakit pozisyonu ikinci çeyrekte dört nokta bir milyar T L'den üçüncü çeyrekte on milyar T L'ye çıkmış durumda. Yani neredeyse iki katına yakın bir artış söz konusu. Nakit dönüşüm döngüsüne baktığımızda da kısaldığını görüyoruz. altmış sekiz nokta sekiz güne gerilemiş. Tabii bu da stok ve alacak yönetiminin belirgin bir iyileşmesi olarak da öne çıkıyor. Kısaca Oyak Çimento sadece kar üretmiyor, aynı zamanda bu karı da nakde dönüştürmeyi başarabiliyor. Sürdürülebilirlik tarafında da güçlü bir hikayesi var. Bu da devam ediyor. Alternatif yakıt kullanım oranı yüzde yirmi sekiz nokta altıya ulaşmış ve bu oran her çeyrekte de artış gösteriyor. Şirketin yüz on beş megawattlık güneş enerjisi ve on üç buçuk megawattlık atık ısı geri kazanımının yatırımları da sürmeye devam ediyor. Hedef ise iki bin yirmi altıya kadar enerji ihtiyacının yüzde yetmişini yenilenebilir kaynaklardan karşılaması. Bu da tabii ki de orta vadede hem maliyet avantajı, tabii bu da orta vadede hem maliyet avantajı hem de çevresel sürdürülebilirlik açısından önemli bir değer kazandıracaktır şirkete. Genel olarak değerlendirdiğimizde zayıf geçen yılın ilk yarısından sonra Oyak Çimento üçüncü çeyrekte operasyonel anlamda güçlü bir dönüş gerçekleştirdi. FAVÖK ve net kar tahminlerin üzerinde geldi. Marjlarda toparlanma kaydetti. Nakit akışı da güçlendi. Fiyat artışları enflasyon altında kalmış olsa da maliyet kontrolü ve güçlü hacim artışı bu etkiyi dengeleyecektir. Sonuç olarak Oyak Çimento'nun üçüncü çeyrek finansal sonuçlarının beklentinin üzerinde geldiği için pozitif olarak değerlendiriyoruz. Ancak hissede son dönemde zaten güçlü bir performans görüldüğü için bu tepki sınırlı olabilir. Sizler de detaylı şirket raporlarını incelemek için İş Yatırım Araştırma sitesinden indirebilirsiniz.